Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki yakın ilişkiler sürüyor. Dubai Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Ali Bin Raşid Luta, Türkiye'ye sürpriz bir teklifte bulundu. Dubai Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Luta, Anadolu Ajansı muhabirlerine yaptığı değerlendirmede, geçen yıl kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının imzalanmasının ardından Türkiye ile Dubai arasındaki ticarette hızlı bir büyüme kaydedildiğini aktararak, ikili ticarette bir önceki yıla oranla yüzde yüz altı artış yaşandığını söyledi. İki ülke arasındaki ticaret ilişkisini sağlamlaştırmak amacıyla on altı Dubai merkezli firmayla toplantıya katıldıklarını ifade eden Luta, e onlara Türk firmalar ile iş görüşmeleri organize ettik. Bunu yapmamızın nedenleri iki tarafın iş insanlarını daha da yakınlaştırmak ve karşılıklı ticaret fırsatlarını kavramaktır. Bu sayede Dubai ve Türkiye arasında ticaret ve yatırım akışının artmasını umut ediyoruz, e dedi. Muhammed Ali Bin Raşid Luta, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, MÜSİAD ve İTO ile önemli anlaşmalar imzaladıklarının altını çizerek, Dubai ve Türkiye iş dünyaları arasındaki ilişkileri ve işbirliklerini arttırmaya yönelik ortak girişimlerde bulunulmasının ve bu amaca yönelik platformlar oluşturulmasının önemine değindi. Düzenlenen toplantıların ticareti artırmada bir dönüm noktası niteliğinde olduğunu dile getiren Luta, şunları kaydetti. E gerek anlaşma imzaladığımız paydaşlarımıza, gerekse bugünkü programda anlaşma imzalamadığımız, lakin çok iyi ilişkiler içinde olduğumuz diğer paydaşlarımıza açıkça davette bulunarak, Dubai'nin tüm Türk firmalara kucak açtığını belirttik. Biz onların çevremizdeki geniş bölge ile bağlantı kurmalarına yardımcı olabiliriz. Ayrıca paydaşlarımızla beraber çok iyi bir işbirliği platformu oluşturarak sadece Dubai ve Türkiye arasındaki ikili ticareti artırmakla kalmayıp, her iki tarafın da kendi bölgelerinde güçlü oldukları pazarlara girişine yardımcı olmayı amaçlıyoruz.